Bu çocuk dizlerine zımpara sürüyor. Sonra yaraların üstüne alkol döküyor. Canı çok yanıyor. Sınıf arkadaşları soruyor. Ne yapıyorsun? O ise Boston Maratonu'nu kazanmak istiyorum diyor. Herkes ona gülüyor. Hatta müdür bile durdurmaya çalışıyor ama o vazgeçmiyor. Arkadaşının bisikletine kendini iple bağlıyor ve koşmaya başlıyor. Gücü tükenince yere düşüyor, bisiklet durmadığı için yolda sürükleniyor. Arkadaşı da bırakmasını söylüyor ama çocuk devam ediyor. Spor salonunda ağır antrenmanlar yapıyor, sırtında ağırlıklarla yokuş çıkıyor, düz yolda geri geri koşuyor, kışın buz gibi suya atlıyor. Tüm bunları yapmasının nedeni yıllardır komada olan annesi. Bir mucize yaparsa annesinin uyanacağını umuyor. Üç ay çalıştıktan sonra on kilometrelik bir yarışa katılıyor. Soğuk havaya rağmen yalnızca atletle koşuyor. Başta herkesten hızlı gidiyor. Profesyonel bir antrenör dikkatini çekiyor. Ama yarış ilerledikçe enerjisi tükeniyor ve sonunda kaybediyor. Üzülerek hastaneye gidiyor. Bir hemşire ona pes etme diyor. Çocuk yeniden azimle başlıyor. Antrenör onun kararlılığını görünce bilimsel yöntemlerle onu çalıştırmaya karar veriyor. Bir gün yağmurda koşuya çıkıyor. İlk turu on beş dakikada tamamlıyor. Hızı düşmeye başlıyor, antrenör bırakacağını sanıyor. Ama çocuk devam ediyor. Son turu yalnızca beş dakikada bitiriyor. Antrenör şaşkına dönüyor. Çocuğun yaptığı her şey sadece annesi için. Bir gün annesinin yanına oturuyor. İçten bir şekilde dua ediyor. Sonra Boston'a giden trene biniyor. Maraton başlıyor, en önden koşuyor. Antrenörü stadyumda onu tezahüratla destekliyor. Yarışın ortasında ikinci sıraya düşüyor. Ama biri onu geçmeye kalktığında hızını artırıyor. Son iki yüz metreye giriliyor. Artık sadece iki koşucu kaldı. Okuldaki tüm çocuklar onun adını bağırıyor. Herkes mucize bekliyor. Ve sonunda çocuk bitiş çizgisini geçiyor. Koşudan sonra hastaneye gidiyor, madalyayı annesinin eline bırakıyor. Ve tam o anda gerçek bir mucize oluyor.